Merhabalar, ben Toros Emlak'tan Fatma. Bugün Didim Efeler'deyiz, villalar bölgesindeyiz. üç yüz metrekare arsa içerisinde köşe konum dört artı bir. Giriş katında yatak odası, ayrı mutfağı olan bu güzel villayı birlikte inceleyelim. İyi seyirler dilerim. Otopark alanına tekrar dönebilir miyiz? İki aracı rahatlıkla alabileceği bir alan oluşturmuşlar. Hem bu alanda güneş kırıcılarımız mevcut, hem de bu alanda güneş kırıcılarımız mevcut. Bahçe peyzaj düzenlemesi yapılmış, çok da güzel olmuş. Patlatma taş kullanılmış. Bu alana hemen mutfak alanından geçip masa sandalye atıp keyifle zaman geçirebilirsiniz. Sosyalleşme alanı diyebiliriz bu alana. Hoş geldiniz. Bu villamızın hol bölümü gayet geniş, konforlu ve çok şık görünüyor. Depolama alanları oldukça fazla alan olan bir vestiyer bölümündeyiz. Puf alanı oluşturmuşlar. Ayakkabılarınızı giyip çıkarırken rahatlıkla oturabileceğiniz bir alan. Akıllı sistem paneli mevcut. İnternetin olduğu her yerde telefonla erişim sağlayabilirsiniz evinize. Havuza bakan cephesi olan, bu arada evimiz, evimizin önü batı cepheli, havuza bakan cephesi olan bir salon bölümündeyiz. Yerler granit seramik, doğalgaz klima tesisatlı. T V ünite alanımızda hemen yan taraflarda bu şekilde vitrinler değerlendirmişler.
Bir akıllı sistem tesisatmış.
Akıllı sistem tesisatı.
Kamera sistemi.
Kamera sistemmiş, evet. Bir buçuk kanat kapısı gördüğünüz gibi cam paneller kullanılmış. Ee, buzlu cam olarak değerlendirilmiş. Mutfak alanını birazdan görelim. Evet, giriş katında yatak odamız bulunuyor. Kare tasarlanmış. Hemen yatak başlıkları alanları bu şekilde değerlendirilmiş. Çift kişilik bir yatak, komodin ve gardırobun konulabileceği alanları mevcut. Şimdi mutfak bölümüne geçelim. Ee, oldukça kullanışlı bir mutfak olmuş. Bir sürü depolama alanı bulunuyor. Oldukça fazla depolama alanı olan, e, prizlerinin, bu led aydınlatmalarının olduğu çok kullanışlı bir mutfak bölümünü gördük. Şimdi ortak kullanım banyo ve C sini de görelim. Giriş katında ortak kullanım banyo ve C si. Sizi yukarı alalım İsmet Bey. Merdivenler, basamaklar çimstone, led aydınlatmalar ile aydınlatılmış. Şimdi hol bölümündeyiz. Üst katın hol bölümü bir sarkıt ile değerlendirmişler. Çok güzel olmuş. Boydan boya cam ile e, tasarlamışlar ve şöyle gördüğünüz gibi açılır kapanır bir penceresi bulunuyor. Bu katta üç yatak odası, bir ortak kullanım banyo ve C si, bir adet ebeveyn banyosu ve balkonları bulunuyor. Ortak kullanım banyo ve C sini görelim. Ee, burası ebeveyn odası, giyinme odası, banyo ve C si ve balkonu bulunuyor. Evet, banyo ve giyinme kabininin olduğu alanı ıslak zemin olarak tasarlamışlar. L E D aydınlatmaları olan bu giyinme dolabımız, oldukça fazla depolama alanı mevcut. Şöyle bakalım birlikte. Şu ahşap kokusunu her zaman çok seveceğim. Ebeveyn banyosunu görelim. Gayet kullanışlı bir ebeveyn banyosunu görüyoruz.
Evet, ee, şu anda üçüncü yatak odasını görüyoruz. Ee, giriş katında bir yatak odası, üst katında üç yatak odası var. Şu an toplamda üçüncü yatak odasını görüyoruz. Dilerseniz çocuk odası olarak değerlendirirsiniz. Dilerseniz ebeveyn odası olarak değerlendirirsiniz. Konforlu ve kullanışlı olmuş. Yine bir ebeveyn odası bölümündeyiz. Yatak başlıklarının olduğu alanlar bu şekilde değerlendirilmiş. Gayet konforlu ve geniş bir alan olarak tasarlanmış. Yine e, üstleri görüyoruz. Asma tavan, aralarda led aydınlatmalar, gizlenmiş spot aydınlatmalar. Çok hoş olmuş. Bu bölümde de bir balkon var. Bugün Didim Efeler'deyiz. Villalar bölgesinde köşe konum üç yüz metrekare arsa içerisinde dört artı bir ayrı mutfaklı, giriş katında da yatak odası olan bu villamız e, plaja yaklaşık bin iki yüz bin beş yüz metre arası mesafededir. İhtiyaç noktalarına çok uzak mesafede değildir. Dilerseniz bu evle ilgili detaylı bilgi için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hoşça kalın.